Bölge, Güneydoğu Anadolu bölgesi. Yüz ölçümü on dokuz bin iki yüz kırk iki kilometre kare, nüfusu iki milyon iki yüz on üç bin dokuz yüz altmış dört, sahip olduğu tarihi ve kültürel zenginliklerle misafirlerini mistik bir yolculuğa davet eden Şanlıurfa, Güneydoğu Anadolu bölgesinin en fazla ziyaret edilen kentlerinden biri. Dünyanın bilinen en eski ve en büyük tapınağı Göbekli Tepe'nin bulunduğu Şanlıurfa'da yerleşim Cilalı Taş devrine kadar uzanıyor. Peygamberler şehri olarak bilinen Şanlıurfa camileri, müzeleri, ören yerleri ile birlikte doğal güzellikleriyle de her daim ziyaretçilerini büyülüyor. Göbekli Tepe, Balıklı Göl, Halil-ür-Rahman Camii, Hazreti İbrahim Mağarası, Halfeti, Şanlıurfa'da gezilecek önemli yerlerdendir. Güneydoğu Anadolu mutfağının en leziz örneklerini deneyebileceğiniz Şanlıurfa, gastronomi tutkunlarının vazgeçemediği şehirlerin başında geliyor. Kebap ve et yemekleri ile tam bir lezzet başkenti olan şehirde tatlılar da bir o kadar başarılı. İşte Şanlıurfa'nın en ünlü lezzetlerinden birkaç tanesi: çiğ köfte, Urfa kebabı, tepsi kebabı, bostana salatası.